Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Saliha hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün Alev Alatlı'nın Aydın Despotizmi kitabını konuşacağız. Buyurun hocam.
Alev Alatlı'nın Aydın Despotizmi kitabı, Latife Tekin'in Gece Dersleri kitabına Türkiye'deki aydınların vermiş olduğu tepkiye verilmiş bir cevap. Sen bana bir baksana babında yazdım diyor Alev Alatlı. Bir dakika durun, ne oluyor demek istedim aslında diyor Alev Alatlı. Latife Tekin'in Gece Dersleri kitabı Gülfidan'ın kahramanı olduğu sosyalist bir genç kızın sahip olmuş olduğu ideolojinin onda kendi gerçeğine, annesine, geleneğine, kendi yaşadığı, ayağını bastığı mekana, vatanına ve kültürüne ne kadar büyük bir yabancılaşmaya sebep olduğuyla ilgili bir yüzleşme aslında. Bir ideolojinin yaşamla yüzleşmesi gibi geldi bana, dürüst olayım. Ve bu yüzleşme mesela şöyle bir farkındalık barındırıyor. Sınıf, hani sol jargonun en çok kullandığı kavramlardan biri sınıf kavramı. Sınıf dediğimde ben neyi ifade ettiğimi hiç kimseye anlatamıyordum diyor mesela. Annesinin Kur'an okuyor olması, Mevlid'e gidiyor olmasıyla ne kadar yabancılaştığı yüzleşmeler çok etkileyiciydi. Alev Alatlı bunu insanın savaşının artık kaderle değil de kelimelerle olmasıyla açıklıyor. Yani ussal olarak inşa edilmiş bir dünya, ki biz buna ideoloji diyebiliriz, yaşamın bu zihinsel olarak inşa edilmiş olan dünyaya sığdırılma çabası. Bu insan eliyle üretilenin, yani aslında yapay olanın organik olana hükmetmesi. Buna nekrofili diyor Alev Alatlı. İdeolojinin, bu arada da ideoloji derken Türkiye'de giydirilmiş deli gömlekleri ifadesinin Cemil Meriç'ten alındığını unutmayalım. İdeolojilerle bu açıdan en çok yüzleşen Türkiye'deki entelijansiyanın ne diyelim ana arterlerinden, hatta ata ruhlarından biri Cemil Meriç. Alev Alatlı Cemil Meriç'ten de beslenen ve ata ruhumdur dediği de kayıtlara geçsin anlamında. Ve Alev Alatlı'nın bu eleştirisi bu bağlamda tabii ki çok yerli yerinde. İdeolojik bir algının nekrofilik olduğunu, ölü sevici olduğunu, kıyıcı olduğunu, yaşamla ve insanla sağlıklı bir ilişkiye giren organik bir bakış açısına sahip olmadığını söylüyor. Fakat bu kitabı Alev Alatlı'nın sadece kitap olarak kalmıyor aslında, bir televizyon programına da dönüşüyor. Yalçın Küçük'le, ki bu eleştirinin aslında temel şeyi, sahiplenicisi Yalçın Küçük, bir televizyon programında karşı karşıya geliyorlar bu kitap bağlamında. Ve sadece o televizyon programıyla da yeterli kalmıyor. Tekrar bu eleştirilerini kitapla ifade etme gereği hissediyor Alev Alatlı ve aslında kral çıplak diyor bana göre. Yani bu kitap bağlamında biz artık Alev Alatlı'nın bakış açısıyla aydınlanmacı aydınlar veya entelektüel kavramının izini sürerek entelektüel kime denir, aydınlanmacı aydınların bu topraklarla veya batı dışındaki bütün topraklarla o toprakların aydınların ilişkisi bağlamında ele alabiliriz. Nekrofilya ve biyofilya bağlamında ideolojik körlüğün nelere sebep olduğunu ve yaşamla geçemediği irtibatları konuşabiliriz. Bu artık dallanıp budaklanabilecek ve kültür iktidarı bağlamında konuyu da ele alacağımız bir şekle dönüşecek diye bir ön izlek ben sunmuş olayım.
Sunmuş oldum.
<laughs>
O zaman ben şu soruyu sorayım. Aslında çok temel bir soru. Entelektüel kime denirle başlayalım. Ya da aydın kimdir? Entelektüel demeyelim. Şimdi kitap Aydın Despotizmi.
Evet.
Aydın kimdir ve neden despottur? <laughs> Despot olmak zorunda mıdır?
<laughs> Veya ne zaman despot olur?
Evet, ne zaman despottur?
Nasıl despotizme yol açar aydının varlığı, hangi bakış açısıyla?
Evet.
Aslında entelektüel kavramını tarihsel süreç içerisinde çok yakın geçmişle ilişkilendirebiliyoruz. Yani insanlık tarihi boyunca insanlara hem zihinsel olarak hem de hayat rehberliği konusunda öncül olanların başka özellikleri vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu aydınlanma felsefesinden sonra sadece zihinsel bir kapasitenin omuzlarına yıkıldığı denilebiliriz. Yani rasyonel otoriteleri vardı toplumların. Bu rasyonel otoritelerin beslendiği kaynaklar vardı. Değerler dünyası vardı. Değerler dünyasının en büyük temsilcisi olan dini otoritelerin toplumlara rehberlik ettiği dönemler vardı. Entelektüel kavramı bence daha bile yön değiştirerek aydın kelimesine sıkışıp kaldı diye düşünebiliriz aslında.
Hı hı.
Hatta aydın kavramıyla ulus devlet arasında da ilişki kurulabilir gibi geldi bana Saliha.
Hı hı.
Yani sanki ulus devletle ulus devletin hem karşısında hem de savunucusu bağlamında aydın daha dar bir alana, entelektüelin sıkışmasına sebep oluyor.
Evet.
Türkiye'de de açıkçası bundan çok var olduğunu savunuyor <laughs> Alev Alatlı ve Türkiye'deki aydınların o ideolojik körlükle yeniye açık olmadığından, biyofilik olmadığından, yaşamla organik bir bağa giremediklerinden dolayı despotikleşmek zorunda kaldıklarını ve bu aydınların Türkiye'de bir kültürel iktidar sahibi olduklarını ve her köşe başını tuttuklarını ve yapmış oldukları eleştirilerle sanat dünyasının gelişmesine, kendini yenilemesine, gençleşmesine izin vermediklerini ve Latife Tekin'in bu romanı hakkında yapılmış olan bütün bu eleştirilerin, ki bunlar çok yıkıcı eleştiriler, hatta öldürücü eleştiriler denilebilir, bu bakış açılarından kaynaklandığını, yani yeniyle ve gençlerle her ne kadar dilsel olarak ilişkiye geçtiklerini söyleseler de yapısal olarak O ideolojik körlükten dolayı ilişkiye geçemediklerini söylüyor.
Evet.
Bunun için bir şey yapılması gerektiğine inanıyor Alev Alatlı. Bu yapılması gereken şeyi de hem o televizyon programında hem de kitapta bence sonuna kadar zaten sergilemiş. Bu açıdan Ümmühan, Latife Tekin'e bir parantez açmıştın.
Evet. Gece derslerini şöyle tanımlıyor kendisi. Kısacık bir romanın uzun bir şiiri. Kitabın dili de edebi açıdan çok şiirsel. Ben okurken bir roman okuyor değil de gerçekten uzun bir şiir okuyormuş gibi düşünmüştüm. Çok da keyifliydi açıkçası. Hikayeyi metnin içine şiirsel olarak çok iyi gizlemiş. Ama tabii siz burayı açacaksınız. Yalçın Küçük'ün Eylülist bir roman olması, yani aslında edebi olmaktan çok siyasi bir eleştiri yapılan romana.
Kesinlikle. Bu arada Alev Alatlı'nın Aydın Despotizmi kitabında yapılan bu eleştirileri, yani Yalçın Küçük'ün bir metin haline getirmiş olduğu bu eleştiriyi eleştirirken dil üzerinden yapıldığını da söylemeliyim. Yani ideolojik bir eleştiriden ziyade dilsel bir eleştiri, Türkçe kullanma becerisi üzerinden veya eleştirinin ne kadar çok safsata barındırdığıyla ilgili aslında dil bilim üzerinden de yapılan bir eleştiri zemini var. Bunlardan biri de Ümmühan, Latife Tekin'in kitapta kullanmış olduğu mecazların ve ironilerin anlaşılmaması üzerinden.
Anladım.
Sık sık kullanılan kelimelerin TDK ile ne kadar örtüşmediği, dilsel yetersizlik barındırdığını, üstüne üstlük Yalçın Küçük'ün bu eleştiriyi yaparken ben bu kitabı okumadan bu eleştiriyi yapıyorum demesi ise bence herhalde zirve.
İşin cabası.
Aynen işin cabası. Ve Türkiye'deki aydınların meydana getirmiş olduğu bu kültürel iktidarın dilsel yeterliliğini de bence masaya yatırıyor. Yani son 100 yıldır ortaya çıkan entelektüel birikimin o dilsel yetersizliğinin düşünmeye ne kadar el verdiği veya el veremediği de bence uzun uzun konuşulmalı. Kitapta özellikle Yalçın Küçük'ün yeni roman ve eski roman diye ayırt ettiği veya Eylülist olarak 12 Eylül'den sonra ortaya çıkan yazarlar tayfasına Latife Tekin'i ve Ahmet Altan'ı dahil ettiğini, 12 Eylül'ün destekçileri olmaları hasebiyle bu yeni romanın ne kadar yetersiz olduğunu, yaraya merhem olmadığıyla ilgili eleştirileri de hatırlatmış olalım Yalçın Küçük'ün. İşte gece derslerinde Türkiye'deki sol ideolojik algının bu topraklara yabancılaşmasıyla ilgili ortaya çıkan bu roman anlatısının aslında Ümmühan biraz önce söyledi, Yalçın Küçükleri hedefe koyması veya onlara kral çıplak demesi anlamında zaten ses oradan gelmeliydi.
Evet.
Bu yabancılaşmayı bence birazcık açabiliriz bu noktada.
Evet.
Evet, ya bu arada yabancılaşma Marksizm'den ödünç alınmış bir kavram olarak aslında insanın kendisine el olması.
Evet.
Bu Marksizm'de üretim araçlarıyla o üretim araçlarını kullanan arasında bir yabancılaşma sorunu, insanın kendi emeğine yabancılaşması üzerinden başlayan ama bu yabancılaşmanın insanın kendisine el olması, kendisine Alev Alatlı'nın deyimiyle muhabbet hissedememesi, kendini sevmemesi bağlamında artık çok, çok çeşitli versiyonları ele alınabilir.
Evet. Yabancılar. Hı hı.
Ama kültürel yabancılaşmanın oryantalizmle ilişkisi kurulabilir. Çünkü Alev Alatlı bize bunu anlatırken Edward Said'den geçmeden aydın problemini veya entelektüel kavramını sorgulatmıyor. Yani biz bir Edward Said'e uğruyoruz. Edward Said'in, ki biz okumuştuk hatırlarsanız, epey de üzerine tahlil yapmıştık.
Evet.
Edward Said'in Oryantalizm kitabının Türkiye'deki lise eğitimlerinde merkez bir ders olması gerektiğini savunuyor Alev Alatlı. Çünkü biz oryantalist bir bakış açısıyla kendisine yabancılaştırılmış ve kendisine el olmuş ve kendisini sevmeyen bir algıya doğru yönlendiriliyoruz diyor Alev Alatlı. O yüzden de bu Türk, yani bu toprakların veya söyle Batı dışındaki bütün toprakların oryante edilmesi, kendisine bakılan o uzak bakıştan, o objektif diyelim daha doğrusu, o bakıştan kendisine bakıyor ve kendisini dışarıdan tanımlayanların gözüyle kendisinin o olduğuna inandığı zaman aslında artık kendisine el olmuş durumda oluyor.
Hı hı.
Yani bu açıdan Batı'nın o kültürel iktidarının meydana getirmiş olduğu yanılsama da konuşulabilir. Ve bu Batı'nın meydana getirmiş olduğu kültür emperyalizminin meydana getirmiş olduğu Batı dışı bütün kültürlerin kendilerine yabancılaşması da konuşulabilir. Bu sadece siyasi veya savaş üzerinden kazanılmış bir zafer değil. Aynı zamanda da galibin kültürel olarak kendisini diğer bütün mağluplara dayatması da denilebilir.
Kesinlikle. Burada ben çok üzülüyorum, böldüm ama biraz hani şeytanın avukatlığını yapayım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Daha verimli olsun, çatışma olsun birazcık severim ben.
Evet, evet.
Şeye de bakmak lazım. Evet, Batı'nın bir dominasyonu var ve tabii ki büyüyen güç daha çok büyümek ister ve hakim olmak ister. Fakat tersinden okuyalım ilişkiyi. Batı'ya hayranlık duyan veya işte daha alt pozisyonda yenilmiş olan kültürler diyelim. Yine tırnak içerisinde söylemiş olalım bunu.
<chuckles>
Bir kendi hallerini bence yabancılaşmayla buradan birleştirilebilir belki. Kendilerini tanımamaları ve Batı'yı kendi gönülleriyle merkeze almaları. Bu her ülke için tabii ki böyle değil. Sömürge bambaşka bir hikaye çünkü. Fakat böyle bir durum da var sanki. Yani sadece Batı kafamıza vurarak bunu dayatmadı da çünkü kendi içerisinde bir tutarlılığı var. Kendi medeniyetleri ve kendi entelektüel anlayışları pozitifi, yani iyi yanlarıyla kötü yanlarıyla bir gerçekliktir.
Fakat hikayenin bizim tarafımızdan nasıl yaşandığı bizim için önemli olmalı. Biz sanki Batı'da yaşıyormuşuz ama orada oralı değiliz ve oranın hikayesi %100 bizim hikayemiz değil.
Kesinlikle.
Tabii ki çok ilişkili. Dolayısıyla bence günah keçisinin biraz da belki de biziz yani o keçi.
Bu arada bu hikayenin olduğu gibi satın alınması ekstra Batı'da yaşanan sorunlardan daha büyük sorunlara da gebe bırakıyor bu toplumları.
Bilemiyorum. Evet.
Bu arada da bu gönüllü bir kölelik, kabul edelim.
Evet.
Bu kültürel emperyalizmin Batı hikayesinde ortaya çıkarmış olduğu bütün argümanların o topraklardaki var olan bütün ne diyeyim kültürün katmanlarına aynı şekilde uygulanıyor olmasının aslında bir sürü acımasız sonuçlarını da yaşadı batılı olmayan kültürler.
Hı hı.
Bu hatta üstenci, despotik, işte despotizmi de buradan kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü doğruya o hakim. Bu doğruya hakim olmasının en büyük ispatı da Batı'nın kazanmış olması.
Hı hı.
Yani Us'un meydana getirmiş olduğu bir algı var veya oluşturduğu bir algı var ve bütün ne diyelim kültürlerde artık o kültürler o algının içerisine girmek zorunda, dili budanmak zorunda, kültürü sanatı değersizleşecek, dili değersizleşecek, dini değersizleşecek.
Tabii. Hı hı.
Bu üstenci, aydınlanmacı aydın yaklaşımı bence neoliberal dönemde, postmodern dönemde daha gücünü kaybetmiş olmasına rağmen kitabın yazıldığı dönemde hala etkisini oldukça baskın bir şekilde gösteriyor.
Kendi despotumuz bu. Yani onu vurgulamak istedim.
Tabii, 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 tabii.
Batı'nın despotizmi ayrı tartışılabilir ama burada bizim aydınlarımızın bir hedef olarak koyduğu o değerlere ulaşmak için kendi kendisine, kendi toplumuna yabancılaşarak yaptığı despotizm mevzu.
Evet.
Gelip Batı bize bir şey yapmıyor belki bu anlamda.
Kesinlikle. Ya hatta Batı'daki var olan fikirlerin yerli distribütörleri diyordu Cemil Meriç.
Evet. Evet.
Burada Gramsci'den de bahsetmek lazım. Alev Alatlı sık sık ona atıf yapıyor. Düzenin öz uzmanları aydınlar aslında.
Hı hı.
Bu bağlamda entelektüel kavramı da tabii yani entelektüel kavramının da bu topraklarda beslendiği kaynaklar veya entelektüel kavramının Edward Said'in anlattığı gibi bir kendinde başlayıp kendinde biten yersizlik, bir yurtsuzluk, bir haymatloslukla eşitlenebilir mi?
Organik aydın.
Bir bütün devlet dahil toplum, kültür, gelenek ve göreneklere mutlak anlamda yabancılaşması mı gerekir aydının? Bu açıdan aydın ayrılıkçı bir pozisyon almak zorunda mıdır? Bunlar da sorulabilir. Ben şahsen Alev Alatlı'nın kendisinin de şahsen aynı zamanda savunduğu aydın profilinin de, ki buna entelijansiya diyor. Aydın ve entelektüel demeyelim de entelijansiya diyor. Bu entelijansiya teklifinin de Rus modernleşmesinde ortaya çıkan Rus entelektüellerle ifade ediyor. Biliyorsunuz Rusya'yı çok iyi tanıyor. Hatta aldığı bir ödül de var Alev Alatlı'nın.
Hı hı. Evet.
Rus entelijansiyasının aldığı pozisyon bu açıdan Türkiye'deki entelektüellerin almak yani alması gereken pozisyonu savunurken burada ayrılıkçılık üzerinden veya narsistik bir varlık inşa etme üzerinden, bir haymatlos inşa etmek üzerinden bir varlık alanı değil de toplumun bir fazlalığı, toplumun kendine örmüş olduğu duvarları seçici geçirgen duvarlar yapan, bir etostan konuşan, buranın imkanlarıyla buranın sınırlarını genişletmeye çalışan bir bakış açısından bahsediyor aslında Alev Alatlı. Bu açıdan bu entelektüel bir ayrılıkçı değil, bir fazlalık, toplumun bir fazlalığı. Dayatmacı değil, despot değil, daha hayata, yani yaşamın kendisine ve içinden çıktığı kültüre organik bir bağla bağlı olup orada var olan inorganik kapanmaları, güvenlik endişesiyle ortaya çıkan kapanmaları da açmak isteyen biri aynı zamanda. Bunu çok önemsiyorum. Değilse Batı tipi aydın modelinin bütün dünyada dayatılması, bütün kültürel farklılıkların da yok edilmesine sebep olacak aslında.
Tek tipleştirme.
Tabii bu kültürel emperyalizmin de ekmeğine yağ sürecek. Kültürel emperyalizmin ekmeğine yağ süren şey de ekonomik sömürünün veya insan hammaddesi sömürüsüne de hizmet edecektir. Yani büyük bir şeyden bahsediyoruz aslında burada.
Evet, aslında o zaman şöyle diyebiliriz sanıyorum. Entelektüel tek bence olmak zorunda değildir. Yani narsistik olmak <laughs> zorunda değildir.
Bu çok önemli. Tabii narsistik veya fil dişi kuleden seslenmek zorunda değil.
Seslenmek zorunda değil.
Yaşamla arasında bu kadar çok mesafe koymak zorunda değil.
Kendi sınıfının bilinci, kendi sınıfının sesi olabilir yani.
Evet. Bu arada da Türkiye'de Saliha kültürel iktidar meselesi de çok fazla konuşulup çok fazla gündeme gelen, özellikle bu siyasetin ne diyeyim değiştirdiği algıda hani kültürel iktidarın hala el değiştirmemesinin sorun olmasından dolayı bir yetersizlikten bahsediliyor. Ben buraya ilk defa şöyle bir eleştiri getirmek istiyorum. Kültürün iktidarı olur mu? Yani kültür bir iktidar yöntemi midir diye bir eleştiri getireyim. Çünkü kültür kendi içinde sahip olduğu değerlerle bir iktidar aracı, bir güç gösterme aracı, bir ezme, bir şey aracı olabilir mi acaba? Yani iktidar neye hizmet ediyorsa ona hizmet eder mi acaba diye sormak istiyorum. Çünkü hatırlarsanız biz o gelenekselciler, yani tradisyonel okumada manevi otorite, yani niteliğin otoritesi ama niceliğin iktidarı olur diye konuşmuştuk.
Evet.
Bence bu çok önemli bir ayrım. O yüzden kültürel iktidar, yani kültürün bir iktidar yöntemi olmasını şahsen eleştirdiğimi söyleyeyim. Ama Türkiye'deki var olan aydın profilinin ve sanatçı profilinin Batı'nın zihinsel arka planı, özellikle Katolikyen arka planından beslendiği için biyofilik olmadığını, yaşamda sağlıklı bir ilişkiye geçmediğini, bir narsistik bir bene takılıp kaldığını da söyleyebiliriz açıkçası. Bunun ben Batı'dan kaynaklanan bir beslenme kaynağı olduğunu söylüyorum hep. Yani hem sanat algımızın hem sanatçı ve entelektüel algımızın. O yüzden yani bu toprakların kendi öz evlatlarının entelektüel birikimlerinin çok daha sağlıklı ilişkiye geçen ve kendi imkanlarını kendisine referans kılıp bu imkanları mümkün olduğu kadar evrensel olanla ilişkiye geçirebileceğini düşündüğümü söylemeliyim.
Nekrofilya olmamalı.
Tabii nekrofili olmamalı. Bu çok önemli. Alev Alatlı'nın insanın savaşı daha önce kaderleydi, daha sonra kelimelerle oldu. Kelimelerle oldu dediğimiz şey aslında savaşın ussal savaş alanına sıkışması. Yani bizim bir kelimeyi kullanmamız bizi bir ideolojiye mahkum kılıyor. Yani biz millet mi diyoruz, ulus mu diyoruz, halk mı diyoruz veya yurttaş mı diyoruz,
Halk. Evet, ulus, evet. Evet. Millet mi diyor?
millet mi diyoruz diye. Bu kavramlar aslında savaşın ana merkezi gibi oluyor. Bu da aslında hani ister yurttaş deyin, ister yoldaş deyin, ister vatandaş deyin, isterse de millet deyin, aslında aynı varlık alanından bahsediyoruz. Bizim onu nasıl tanımladığımız savaşın asıl zemini oluyor. Kelimelerle savaş dediğimiz şey kelimelerin bizi ayırt ediyor olması ve bu ayırt ettiği alanı da biz bir türlü kapatamıyoruz. Ama işin garibi Saliha Ümman, biz yaşarken birlikte yaşıyoruz ve yaşarken aynı toprak üzerinde yaşıyoruz ve kelimelerin bu kadar ayırt edici olmasının nekrofilyanın göstergesi olduğunu savunuyor bize Alev Alatlı. Kelimelerin böyle bir güce, yani kelimelere bu kadar büyük bir güç atfediyor olmamızın aslında aydınlanmacı, aydın yaklaşımının bir sonucu olduğunu, ussal olanın bizi birbirimizden bu kadar ayırıyor olmamızın nekrofillik bir yöne sahip olduğunu söylüyor ki bence bu çok çok önemli bir farkındalık.
Evet. Ben de tam onu soracağım. Evet.
Yani Alev Alatlı'nın bize hediye ettiği.
Evet, aydınlanmanın bir sonucu mu diyecektim ben de hocam ve ben sormadan siz.
Evet,
Yani bu kelimelere hapsolmak esasında.
tabii. Yani kelimelerle üstten yaşamı dizayn etmeye çalışmak.
Evet.
Jacobenlik işte.
Tabii, yani o
Evet.
Evet.
üstencilik, o yaptırımcılık, hatta bunun için gerekirse zor kullanmak bağlamında.
Hı.
Bu arada aydınlanmacı aydınlardan bahsettiğimiz gibi aydınlanmacı İslam algılarından da bence
Tabii ki,
Tabii, tabii.
muhakkak bahsetmeliyiz.
kesinlikle.
Çünkü son 100-150 yıllık ortaya çıkan dindarlık denilebilir mi bilmiyorum. O da gene tartışmaya açık. Dinsellik de denilebilir ona.
Aile dayatma <laughs> biçimi.
Tabii yani bu da kendi içerisinde gene kelimelerle dizayn edilmiş, yaşamla bağı sağlıklı bir şekilde kurulamamış. Mesela Latife Tekin'in baş kahramanı Gülfidan'ın annesiyle sağlıklı bir ilişki kurmasını engelleyen bir ideolojik yaklaşım yaşamsal olabilir mi? Ya veya yaşama bir cevap üretebilir mi? Yani kopmaması gereken bağlar, evlat anne ilişkisi, aile bağları, bütün bu bağlara bu kadar şüpheci, bu kadar uzaktan bakan ve bu şekilde çözümlemeler yapan bir, ne diyelim, yeryüzünde insana adalet vaat eden bir bakış açısı aslında çözüm üretebilir mi diye sormak lazım.
Evet ve bu İslami bir perspektif aynı zamanda. Yani daha doğrusu İslam'ın böyle bir versiyonunu bir dönem yaşadığı bu ülke.
Bu arada evet, bu demektir ki işte Batı'nın kültür emperyalizmi din de dahil birçok algıyı yorumlamamıza sebep oluyor.
İslamcıların. Aynen öyle. Kesinlikle burada kültür emperyalizmine her zaman karşıyız ama dediğim gibi ben yine biraz şeytanın avukatlığını yaparak demek istiyorum, birleştireyim daha doğrusu. Ya Batı eleştirisi her zaman yaptığımız bir şey, çok da önemli bir nokta. Fakat buradaki esas problem ya da ikinci esas problem diyelim hadi, bizimle ilgili bir problem. Kastım bizim yaşayamayışımız, yüzleşemeyişimiz, kendimize dönemeyişimiz. Tamam, bir emperyal güç var, çok ciddi sömürgeler yapmış, insanlığın ırzına geçmiş bir ne diyelim güçten bahsediyoruz. Fakat biz hala aslında buradaki Aydın'da da İslam'ın böyle bu tarz bir versiyonuna dönüşmesinde de ya bu seküler versiyonuyla da hiç fark etmez. Aslında devamlı kendi hikayemizi yaşayamayışımızla ilgili geliyor bana. Tabii ki burada bir emperyal güç var. Fakat biz onunla dahi ilişkilenirken kendimiz üzerinden yapmadık bunu. Yani onları yukarıdan getirmek aslında işte belki böyle bir şey ve sorun doğurması, dili kısırlaştırması belki bununla ilgili, bilemiyorum doğru mu? Yani hızlı sıçrıyor olabilir zihnim şu anda.
Yo yo hayır, çok güzel.
Fakat işte bence o vurgu da çok önemli. Bizim bir türlü yaşayamayışımız. Ve nekrofiliye de buradan bağlıyorum aslında. Yani bir <laughs> yani durmuşluk mu diyeyim, bir ölü hal, ölü toprağı yani var üstümüzde.
Aslında kendimiz olamayışımız.
Evet, kendimiz olamayışımız.
Alevalatlı, tabii Alev Alatlı bizi kendimize davet ediyor. Ve bizim kendimiz olmamız aynı zamanda da evrensel bir ilişki kurmamıza da engel olmayacaktır'ı savunuyor.
Evet. Tam tersi imkan verir.
Tabii kendimiz
Hatta kesinlikle.
olarak var olmak, kendimiz olarak ilişki kurmak böyle bir entelektüel kavramına bizi çağırıyor.
Evet.
Ve Türkiye'deki asıl sorunun ne siyasi sorun olduğunu, ne ekonomik sorun olduğunu, asıl sorunun Türkiye'de Cemile Meriç'in söylediği o bir avuç yaratıcı azınlık dediği, yani aydın profilinin aslında bir etostan, yani kendi etosundan beslenemiyor olduğu, hatta kendi topraklarına yabancılaştığı ve kendilerinin ilişki kurduğu insanların da kendi topraklarına yabancılaşmasına sebep olduğuyla ilgili bir eleştiride bulunuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden bu üst akıllar dediğimiz, üst akıl mı denir aslında, hani çok da ne diyelim kullanarak harcanmış bir kavram ama entelijansiyanın bu kendi etosundan beslenerek buraya dair çözümler üretmesinin bütün eleştirileri samimiyetle yaptığı hissinden dolayı bütün kademelerde, devletin veya sivil toplumun bütün kademelerinde dinleneceği ve ona hak verileceğine ve çünkü ona güvenileceğine dair bir hatırlatması vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Samimi bir entelektüel bu toprakların hayrına konuştuğunu askerler de dahil herkese gösterir diyordu. O yüzden onun yapacağı eleştirilerin hepsi Siyasette de, ekonomide de, sivil toplumda da veya dini aklediş biçiminde de yerli yerine varacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden Türkiye'deki aydın probleminin asıl problem olduğundan bahsediyor.
Evet. Yani ben bu kısım belki hani şey olarak eleştirilebilir. Türkiye gibi bir ülkede her kesim ve asker, devlet, o bu tarafından kucaklanması kısmı bir soru işareti olabilir. Fakat o ikinci söylediğiniz çok, yani kesinlikle totalde nihayetinde yerli yerini bulur.
Evet, tabii.
Samimi bir çaba ve aksi de ideolojik körlük getirir aslında. Oraya da girelim biraz.
Tabii, tabii. Bu arada kucaklanmaktan bahsetmiyoruz da burada. Yani o ne demiş? Buna Alev Alatlı rasyonel otorite diyordu.
Hmm. Evet, rasyonel otorite oldu.
Yani bir toplumun rasyonel otoriteleri ne demiş diye siyasetçisi de, askeri de, bürokratı da, teknokratı da veya bu arada sanatçısı da her şeyi döner ve o ne der diye döner bakar.
Hı hı.
İşte bunlar bu toprakların hayrına konuştuğu konusundaki o samimiyeti onların yapacağı bütün eleştirileri de kabul edilmek zorunda bırakır veya en azından göz önüne alınmak zorunda kalır bu bakış açısı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu ideolojik bir körlüğe eğer hizmet ediyorsa, bir ideolojiye hizmet ediyorsa, bir ideolojiye hizmet ettiğini de nereden anlarız? Biyofilik olmamasından, kendini yenileyemiyor olmasından, kendisi kapalı olmasından, o işte kapalı toplum, yani kapalı devre bir anlatı haline dönüşmesinden, Latife Tekin'in Gece Dersleri kitabını kabullenememesinden, orada yapılan eleştirilerin haklı unsurlarını görememesinden ve ona çok ciddi bir şekilde işte Eylülist anlamda veya işte yeni roman anlamında o küçümseyici eleştirilerin yapılması, onun yok sayılması, okumaya bile tenezzül edilmemesi bağlamında sonuçları ortaya çıkacaktır denilebilir aslında.
Kapalı olmasından. Evet. Hı hı.
Alev Alatlı'nın bu konuda Türkiye'de nadirattan bir temsiliyete sahip olduğuna inanıyorum. Yani entelijansiyayı, yani mensubiyeti çok güçlü bir entelektüel.
Hı hı.
Mensubiyeti çok güçlü bir entelektüelin de konuştuğu zaman o samimiyeti, o biyofilik yönünü görüyorsunuz. Yaşamsal olanı görüyorsunuz aslında. Buradan da rahmet olsun, yattığı yer incitmesin diye de
Evet.
Şey diyordu değil mi hocam, siz söylemiştiniz.
söylemiş olayım.
Kendisini bir muhacir olarak tanımlıyor.
Evet.
Batı'dan doğuya göç ettiğini söylüyor.
Doğuya göç etmiş, evet. Yani şöyle aidiyetle mensubiyet arasındaki farkı da hemen hatırlatmak lazım dinleyicilere. Ya biri sizin kendinizi içinde bulduğunuz ve hatta yani biyolojist de olabilir veya ne diyelim, yani gözünüzü açtığında içinizde bulunduğunuz toplumsal yapı iken mensubiyet ise olmaya karar verdiğiniz. Yani burada bir irade söz konusu, bir seçim söz konusu. Alev Alatlı o yüzden ben Türk ve Müslüman oldum diyerek karar vermişlikle ortaya çıkan bir mensubiyetten bahsediyor.
Evet.
O yüzden bunun arkasında faşizan bir itki yok. Bunu özellikle söylemek lazım. Ha, bu topraklarda ne kadar o da olabilir tartışılır ama
Evet.
Olabilir bence de ama oraya ayrı bir tartışma.
olabilir ama evet. Yani var da tabii. Bu arada var da ama ne kadar yaygınlık ve ne kadar teveccüh görebilir o da tartışılır.
Evet. Hı hı.
Ama Alev Alatlı'nın bahsettiği şey mensubiyet bizatihi karar alarak, irade göstererek, içinde bulunduğunu, bulunmayı seçmekten bahsettiği bir Türk oluş ve Müslüman oluştan bahsedebiliriz Alev Alatlı.
Hı hı. Türk etosundan bahsediyor yani.
Evet, Türk etosundan bahsediyor.
Evet.
Kesinlikle. Ve Türkiye'deki aydın profilinin o etosa sahip olmadığından dolayı üstenci olduğundan, yabancılaşmış olduğundan ve işte üstenci ya zaten şöyle diyelim aydınlanmacı bir aydından bahsettiği için güçlü olan bir kültüre sırtını dayamış. Bu çok iç açıcı.
Evet. Çok acıtıcı.
İç acıtıcı. Çok iç acıtıcı. Yani güçlüye sırtını dayayarak ortaya çıkan bir aydın profilinin zayıfı ezmesi, zaten yenilmiş olanı bir de asfalta yapıştırması ve kendine dair bütün inancını elinden almasıyla sonuçlanacaktır ki bence öyle sonuçlandığı denilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için çırpınıyor, böyle sonuçlanmasın diye. Bu toprakların yerlileri kazanacak dediğinde aslında bu yer, yani bu toprakların hala biyofilik olanları kazanacak. Yani samimi olanları, yaşamla samimi bir bağ kuranları, kendi olmaktan korkmayanları kazanacaktır demesi de bundan diyebiliriz.
Evet, bitiriyoruz galiba.
Söyleyecek çok söz var ama ana arterleri söylediğimize inanıyorum ben de.
Hı hı.
Evet. Çok güzeldi hocam. Ağzınıza sağlık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Ben de hem ikinize Saliha ve Ümmühan hem de dinleyicilerimize okuyarak ve dinleyerek eşlik ettikleri için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.